Oynuyoruz. İkinci yarının başı. Dedik ki domine ediyoruz.
Evet.
İşte Samsunspor geri döndü. Çocuklar, aslanlar geri döndü. Abi ne oldu anlamadım. 58. dakika. Hemen gidiyor. Hiç kimse durdurmuyor. Samsunspor'un geri dönüşleri Allah'a emanet. Hiç diğer maçlarda olan o Samsunspor yok ortada.
Evet.
Hiç kimse dokunmuyor suya sabuna. Zaten iki tane sarı kartlı bizim orada stoperlerimiz var. Piatek'e top geldi mi penaltı noktasının biraz üzerinden vuruyor. Bak Orhan biraz üzerinden vuruyor. Ligdeki 17.
Evet hocam.
golünü atıyor. Kendisinin bu maçta ikinci golünü atıyor. Ve Okan'ın uzanamayacağı, aslında uzanıp da tutamayacağı yere yolluyor. 2-0 olduk. Biz yine bir dönüş bekliyoruz. Ama ya öyle bir değişiklikler geldi ki. Şimdi değişiklik dakikaları çok enteresan. Benim algılayamadığım değişiklik dakikaları. 2-0 olmuş. Biz 2-0'dan sonra bak ne yapmışız? Ercan Maji'yi oyuna almışız 65'te. 58'de yiyoruz ikinci golü.
Evet.
Soner Gönül Laura değişikliğini yapıyoruz. Muya Schindler değişikliğini yapıyoruz. Abi Soner Aydoğdu'yu niye sokmuyoruz? Bu adam gol atmadı mı abi bize? Bunların hepsinden daha fazla katkısı yok mu bu oyunda bu adam?
Evet. Her girdiği maçta evet. Evet hocam.
Yani Celil'i 83'te sokmuşuz. Mark Bulla'nın yerine orada da hamlede geç kaldık ya. Yani ilk defa ben Thomas Hoca'yı bu konuda eleştiriyorum. İlk defa eksik yaptığını düşünüyorum. Ha bunlar olabilir mi? Olacak Orhan. Olacak. Ama bizim ensemizde olan takımla olmasaydı daha iyi miydi? Evet. Bence öyleydi. Bir sonrası var. Bir sonraki analiz var. Ona bakalım. O geldi mi bende? Pardon, onu atmadım herhalde. Bir tane daha vardı ama en son bir gol daha var. Üçüncü ve dördüncü golleri alamadım. O arada hazırlıyordum. Evet. Şu da üçüncü golü olması lazım. Bir bakarsan 12, evet. 58'de üçüncü golü attı. Doğru mu? 58'de mi attı? Yok.
69'da attı Yücel hocam.
69'da atmış.
3 3 iyi.
69'da atmış kardeşim. 69'da atmış.
Evet.
Evet. Ben onu herhalde almayı unuttum galiba kardeşim.
Evet.
3-0'lık o golü almayı unuttum. Ve ardından da yine dördüncü gol geldi. Dördüncü gol de Davidson'la geldi. 4 tane gol 18'in içinde, yani tamamen konsantrasyon eksikliği, tamamen arzulanmayan şekilde yenilen gollerdi.
Evet.
Maça bence hakemin Çağdaş Altay'ın bir etkisi oldu mu? Bana göre hiç olmadı. Olacak bir durum yoktu.
Yok.
Çünkü ikinci yarıya otobüsü çekerek başladı Çağdaş Atan'ın takımı. Bütün oyuncular geriye çekildi ve kontrayla gittiler. Bu Çok normal, bence de mantıklıydı. Burada da bir savaş savunma sanatı ortaya koydu Çağdaş Hoca.
Evet.
Çok normal geri çekilip birliklerini arkaya koşu yaptılar ve zaten gitti arkadan Kemen, ikinci golde Kemen, üçüncü golde Kemen, aynısına yakın goller. Yani tabii Piatek orada elini kolunu sallaya sallaya göstere göstere vurdu. 3-0 yaptı. Dördüncü golde de yine kafayı göstere göstere oyuna sonradan giren Davidson göstere göstere o da dördüncü golü attı. Yani tabii bizi şok etti, yakışmadı. Maçın hakemi Çağdaş Altay, maça etki edecek kartlarda bilmiyorum sen ne düşünüyorsun, bizi izleyenler ne düşünüyor ama zaten biz oynayacak hiçbir şeyimiz yoktu.
Evet.
Maç bitse de bir an evvel gitsin, gitsin havasında olan bir Samsunspor topluluğu vardı diye düşünüyorum sevgili Orhan.
Evet hocam, ben de sana katılıyorum. Çağdaş Altay'ın maça çok büyük bir etkisi yani olmadı. Başakşehir oynadı, kazandı. Bizimkiler kaleye gidemeyen, pozisyona giremeyen, tehlike yaratamayan bir Samsunspor vardı ilk defa. Bugün şehrimizi ve oraya giden yani bayağı bir taraftarımız vardı. Tribünler doluydu ve bu taraftarımız maçtan sonra da 4-0 yenilen takımı yine tribüne çağırdı Yücel Hocam. Yani ben taraftarımızı bugün tebrik edilecek tek olay, taraftarımızı tebrik ediyorum. Yine tribünleri doldurdular. Yine maçın 90 dakikasına kadar takımımızı desteklediler diye düşünüyorum hocam.